Bırakmak mümkün değil mi?
Ben bıraktım, çok kez bıraktım.
Sonra?
Beş yıl bıraktım. Pazarlamacılık yaptım, çalıştım. Ee, sonra iki yıl bıraktım. Sonra bir yıl, yani sekiz dokuz yıl bir nevi bıraktım. Hani kesik kesik olsa, bir tam da olsa bir şekilde bıraktım. Ama sonra geri dönüyorsunuz. Yani e, yapacak bir şey olmuyor. Yani dışarıdaki insanların tepkileri çok değişik oluyor size karşı. Bilmiyorum, geri dönüyorsunuz yani bir şekilde oraya.
Ama sizi Ece Hanım nasıl tanıyabilirler ki? Mesela diyelim ki pazarlamacılık yapıyorsunuz. Ne ne oluyor? Müşteri mi çıkıyor karşınıza?
Şimdi mesela Ankara'da herkes birbirini hemen hemen tanıyor. Ee, hangi A gazino ya da B gazino hiç fark etmiyor. Hani herkes birbirini biliyor. Karaece, işte Karaece, tamam Ece bizim Ece, hani biliyoruz. İşte eski insanlardan var. Herkes eski, birbirini kesin tanıyor. Hani yeni gelenler de zaten eskileri tanımış oluyor. Tanışıyor bir şekilde.